Miraç, Yusuf Aytaç gidin kaydıraktan kayın hadi anneciğim. Hadi gidin gidin kaydıraktan kayın. Bakın ne kadar güzel. Ay harika. Hadi gidemiyor musun anneciğim? Aferin evet. Yavaş yavaş gidin. Yiğit Miraç arkadan. Arkadan git anneciğim, oradan gidemezsin. Ay dur ben de geleyim bari. Ay ay ben de geldim ya. Bak ay ne kadar güzelmiş burası ya. Bakın ay gördünüz mü? Ay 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 düşüyordum düşüyordum. Allah'ım. Bak bak. Huu. Ay çok güzel. Hadi yüzün yüzün. Yiğit Miraç, Yusuf Aytaç. Ay baksana harika. Harika bakın.